Merhaba metal işçileri. Gönülleri birleşenler merhaba. Kutsal mücadelenin yılmaz insanları. Türk metalin aslanları. Demiri işleyenler, parlatanlar. Beyaz eşyayı, otomotivi şampiyon yapanlar merhaba. Ekmek ve emek davasında bir olanlar, iri olanlar, diri olanlar. Merhaba. Haklı olanlar, haklı olanlar. Hepinize merhaba. İşçi hareketinin lokomotifi, emeğin, ekmeğin öncüsü, sözcüsü. Trakya'daki metal işçileri merhaba. Marmara'daki kardeşlerimiz, hepinize merhaba. Ege'deki, Anadolu'daki, Akdeniz'deki metal işçilere merhaba. Merhaba metal işçileri. Emeğinize, göz nurunuza, alın terinize merhaba. Merhaba inancımıza. Merhaba kararlılığımıza. Merhaba dayanışmamıza. Merhaba metal işçileri. Merhaba Mehmet, Ahmet, Osman, Ali, Hüseyin merhaba. Merhaba işte. Bileğimize, yüreğimize, yumruğumuza merhaba. Merhaba insanca yaşamaya. Merhaba insanca çalışmaya. Merhaba hakkımıza. Merhaba kavgamıza. Hepinize merhaba.
Değerli arkadaşlar, bir insan için en büyük değer yaşama hakkıdır. İnsanlar ayakta durabilmek için, yaşamak için çalışırlar. Alın teri, göz nuru dökerler. Emek harcarlar. Bunların karşılığında tek bir şey isterler. İnsanca yaşamak. Bizler metal işçileri olarak yıllardan beri çalışıyoruz. Ama adam gibi çalışıyoruz, adam gibi. Bizler fabrikalarımızı sevdik, tezgahlarımızı koruduk. Bizler işimizi sevdik, iş yerimizi sevdik. İşimiz için, iş yerimiz için her şeyi yaptık. Patronlar kazandı, fabrikalar kazandı, Türkiye kazandı, Türkiye! Ama biz hakkımızı alamadık. Şimdi alacağız. Şimdi kazanacağız biz. Çünkü insanca yaşamak bizim de hakkımız. Bu hak bize anamızın ak sütü gibi helal. Biz bu haktan vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Bu hakkımızı kimse bizden alamaz. Kimse bizden çalamaz. Hakkımızı da, ekmeğimizi de seke seke alacağız.
Türk metal işçisi köle değildir.
Biz diyoruz ki bize bir on dört enflasyonuyla gelmeyin. bir on dört yalan demektir. bir on dört inkar demektir, inkar. bir on dört kölelik demektir. bir on dört insafsızlık demektir. bir on dört enflasyon ile M E S bizi işaret etmektedir. M E S bize filler gibi çalışın ama karıncalar kadar yiyin diyor.
Bizim isyanımız işte budur. Biz bu oyuna gelmeyiz, gelmeyeceğiz. Biz adalet istiyoruz. İşte adalet istiyoruz. Ücretli adalet istiyoruz. Ey M E S patronları, gerçeklerden kaçmayın. Gerçek enflasyondan kaçmayın. TÜİK'in peşine takılıp bizi harcamaya kalkmayın. TÜİK'in gazına gelmeyin. Doğalgaza yapılan zamma bakın. Elektrik, su faturalarına bakın. Ekmeğe bakın, makarnaya bakın. Çarşıya bakın, pazara bakın. Bizim hayatımıza, bizim yaşadıklarımıza bakın. Eğer metal işçilerini seviyorsanız, eğer metal işçilerin emeğine saygı duyuyorsanız, gerçeklerden kaçmayın. Hayatın gerçeklerinden korkmayın. Gerçeklere bakın. Bakın ama şaşı bakmayın, dürüstçe bakın. Biz bunun için diyoruz ki, ey M E S şaşırma, sabrımızı taşırma. Değerli arkadaşlarım, M E S her yerde diyalog ve uzlaşma yanlısı olduğunu söyler. Ama sadece söyler. Biz görüşmelere dokuz Ocak'ta başladık. dört Mart'ta ise masadan kalktık. Uyuşmazlıktan bugüne kadar masada diyalog ve uzlaşma yanlısı bir tavır göremedik. İşte biz bunun için eylemlere başladık. Bunun için fazla mesai kalktırdık. Bunun için meydanlara çıktık. Ekmek için çıktık, emek için çıktık.
Aradan, aradan iki ay geçti. Çağrı üzerine üç Mayıs'ta yine masaya oturduk. Ama gördük ki diyalog ve uzlaşma maalesef palavraymış. Çünkü, çünkü biz masada katı, dayatmacı, uzlaşmaz bir MESS gördük. Yani MESS patronları şunu unutmasın. Biz içinde insancıl çalışma koşullarının olmadığı bir sözleşmeye hayır diyoruz. Biz bugüne kadar bunun için meydanlardayız. Ama gördük ki bunu unutanlar var. MESS bizim neden meydanlara çıktığımızı bilmiyor, anlamıyor. Bunu gördüğümüz için Cuma günü masayı terk ettik. Biz de artık MESS'in anlayacağı dilden konuşacağız. MESS,
Vur, vur, iyileşin, işveren, milletin, vur, vur, iyileşin, işveren, milletin, vur, vur,
MESS insanca yaşama koşullarını bilmezse, çalışanların içinde bulunduğumu görmezse, bize kulak vermezse, bizi dinlemezse, biz de gereğini yaparız, direne direne kazanırız. Yeri geldiğinde MESS'e dersini veririz, vereceğiz. Protestoyla vereceğiz, direnerek vereceğiz, kazanarak vereceğiz. Değerli arkadaşlarım, bu bizim için ya hep ya hiç davasıdır. Biz maceranın değil, hakkın peşindeyiz, hakkın.
Biz gösterişin değil, ekmeğin derdindeyiz. Biz köleliğin değil, insanca yaşamanın derdindeyiz. Biz bu davanın emekçileriyiz. Biz bu davanın sendikasıyız. Biz bu davanın dayanışmasıyız. Biz bunun için bir olduk, iri olduk, diri olduk. Hep beraber başladık. Hep beraber başladık değerli arkadaşlarım. Hep beraber kazanacak. Hep beraber bitireceğiz Allah'ın izniyle. Değerli metal işçileri, biz haklıyız. Haklı olduğumuz için iki aydır meydanlardayız. Hakkımızı alana kadar da meydanlarda olacağız. altı Mayıs'ta grev kararımızı aldık. Hepimize hayırlı olsun. Biz MESS'ten karşılık alamadık. Biz hakkın sendikasıyız. Biz hukukun sendikasıyız. Biz adaletin, demokrasinin sendikasıyız. Bunun için bundan sonra bütün meydanlar, bütün salonlar bizim değerli arkadaşlarım. Değerli metal işçileri, kıymetli arkadaşlarım, adalet onurlu yaşamaktır. Adalet herkese hakkı olanı vermektir. Biz adalet mücadelesi veriyoruz. Bunun için meydanlardayız. Ama MESS tutumundan vazgeçmezse, inadına dayatma devam ederse, insanca yaşama, insanca çalışmaya evet demezse,
Bitecek, bu iş bitecek! Şehadet bitecek, bu iş bitecek! Şehadet bitecek, bu iş bitecek! Şehadet bitecek, bu iş bitecek!
Biz değerli metal işçileri, biz adaleti aramayı da bulmayı da biliriz. Bu mücadele bizim var olma mücadelemiz. Biz adalet için, demokrasi için, insanca çalışmak, insanca yaşamak için mücadele ediyoruz. Artık geri sayım başladı. Çok yakında grevde olacağız. Biz ne gerekiyorsa onu yaptık. Bizden buraya kadar. Gerisini onlar düşünsün. Hazır olun, hazır olun, hazır olun. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Allah yolumuzu bahtımızı açık etsin.
Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.